Babatorik.
Evet, yirmi dört Eylül Cuma günü Bursaspor kendi evinde Bucaspor'u ağırlayacak. Ee, Bursaspor e, geçtiğimiz hafta Antep deplasmanında tatil olan maçta aslında pek de iyi oynamadığı bir karşılaşmada yüksek ihtimalle üç puanla e, tanışacak. üç puan almış olacak. E, Antep'te aslında oyunu kazanmak için pek bir şey yapamayan bir Bursaspor takımı vardı. Ama avantajlı oldu. Avantajını e, sahip olduğu e, hava toplarından gelen bir golle maçta öne geçmişlerdi. Fakat ben maçın bu şekilde biteceğini düşünmüyordum açıkçası. Çünkü Antep takımı çok iyi hazırlanmıştı maça. E, gerek hocaları gerekse oyuncular. E, büyük ihtimalle Bursaspor'u zorlayacaklar. Gol atabileceklerini düşünüyordum açıkçası. Maçı Bursaspor'un kazanacağını düşünmüyordum o maçta. E, çünkü Bursaspor'daki o Valencia mağlubiyetini etkileyeceğini söylemiştik Antep e, maçını. Ki nitekim Valencia'dan alınan farklı mağlubiyet e, etkilemişti Bursasporlu oyuncuları. Şimdi bu e, aslında biraz da şanslı olaydan sonra Bursaspor kendi evinde Bucaspor'u ağırlayacak. Biliyorsunuz Bucaspor da e, kendi evinde Galatasaray'a mağlup oldu. E, o maçta da aslında çok e, ortada geçen bir maçtı Bucaspor. Hani zeminin kötülüğünden bahsediyor herkes, doğrudur. Ama zemin Bucaspor'a da kötüydü sonuç olarak. Bucaspor'da da iyi teknik oyuncular var. Onlar da onları kullanamadılar. E, sonuç olarak ortada geçen maçı Galatasaray Ayhan'ın biraz da şans golüyle e, bir sıfır kazandı. E, şimdi Bucaspor bunu telafi etmek için gelecek Bursa'ya. E, ama son şampiyon Bursa'nın kendi evinde e, ciddi anlamda bir e, şeyi var. Yani potansiyeli var. Gerek seyirci potansiyeli gerek oyuncuların e, duruşu. E, ligde kolay kolay kendi evlerinde maç vermeyeceklermiş gibi duruyor. Ben bu yüzden bu maçta da Bursaspor'un kazanacağını düşünüyorum. E, fakat Bucaspor öyle e, çerez bir takım değil. O yüzden e, bu maçta da e, asılacaklarını düşünüyorum bu maça ve kolay kolay gol yiyeceklerini düşünmüyorum. E, bu yüzden bu maç için ilk tahminim Bursaspor'un kazanacağı, ikinci tahminim maçın alt biteceği yönünde.
Babatorik.